Merhaba çocuklar, bugün sizinle bir dinozor macerası setini inceleyeceğiz. Model Çocuk'tan çıkmış, yazarı Çayan Özvaran. Peki neden bahsediyor bu set? Dinozor çağına hoş geldiniz. Patlamak üzere olan bir yanardağ, Jura Dağı, dinozorların korkulu rüyası olan devasa bir ejderha, Yakarca, otçul dinozorları durmadan tehdit eden etçillerin kralları, tırtıklılar. Kahramanlarımız çevrelerini saran bu üç büyük tehlikeden kaçıp yaşayabilecekleri yeni topraklar bulmak için macera ve heyecan dolu bir mücadeleye girişirler. Bu seride en büyük otçul dinozorlara, en vahşi etçillere, en hızlı uçanlara ve inanılmazlıklarla dolu dünyalarına tanık olacak hikayelerini çok seveceksiniz. Peki içinde neler var? Uzunların göçü, sulak topraklar, yanardağların arasında, yazıtların keşfi, çorapa veda, yakarca, yol arkadaşları, gökyüzü yolculuğu, son dönüşüm ve en uzun yol. Bu setten benim nasıl haberim oldu? Çocuklar özellikle kendileri istediler, okumuşlar, başka yerde okumuşlar, çok beğenmişler ve e, kitaplığımızda mutlaka olsun istediler. O şekilde biz de aldık, kitaplığımıza koyduk. İkinci sınıfta, üçüncü sınıfta, hatta dörtte bile zevkle okuyorlar. Ama bana sorarsanız en uygun ikinci sınıflara derim. E, görselleri çok fazla, çok güzel görselleri var. E, puntolar e, büyük, yani ikinci sınıflara göre iki ve üçte çok rahatlıkla seve seve okuyacaklardır. E, sadece okumakla kalmayacaklar, aynı zamanda öğrenecekler. Çünkü burada e, bilgilere sıkça yer vermiş. Şu dinozoru anlatıyor mesela. Bakalım başka neler var. Jura döneminden bahsediyor. Sık sık bu bilgileri rastlayacak çocuklar ve bunlar, bu da bence gerçekten güzel, iyi oluyor. Ee, en arkasında sorular var, bulmacalar var. Yani çocuk anladığını burada e, yapacak ve daha iyi de daha anlayacak ve daha dikkatli okuyacaktır. Ben bu seriyi çok sevdim. Ee, siz de ikinci sınıf öğrencileriniz için ya da ikinci, üçüncü sınıfa giden çocuklarınız için rahatlıkla alabilirsiniz. Keyifli okumalar.